Reklam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle böyle.
Yemek sepeti yanında.
Hı. Çarpı.
Allah Allah. Şey böyle bir şeyler yaptım mı? Neyse. Şimdi işte göstereceğim, söyleyeceğim videomuzun şeyi. Ben dün video çektiğim arkadaşlarımın kanalları videosunda bir kanalı unuttum. Neyse şimdi onu göstereceğim. Dıdıdıdım. Evet arkadaşlar, o kanal işte Karizma Faruk. Gördüğünüz gibi böyle bir kanal. Aha, aboneleri var bir sürü. Oo, aboneleri iyiymiş adam. Ha neyse. İşte burada bir sürü video var gördüğünüz gibi. İşte videomuz bu kadardı. Bu arada abone olmayı unutmayın bu arada. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, abone olmayı like atmayı unutmayın bu arada. Bir daha söyleyeyim, abone olmayı like atmayı unutmayın. İşte. Arkadaşlar video bu kadar, görüşürüz.